Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Gün geçtikçe yavrular büyüyor. E, renkleri böyle belirginleşmeye başladı. E, beyaz mı gri mi olacak diye düşündüklerim e, gri olacaklar. Ya da boz beyaz olabilirler, alaca gibi. E, anneleri de tüye girdi. Bundan sonra bunlar yumurtlamaz. Bahçenin her yerinde su yok. Hani bazen sudan uzaklaşıyorlar. O zaman da şimdi suyla kandırdım ki biraz daha rahat çekebileyim. Burada da sonki gaz var. Bu pek yabani. Yanına bir de yanaşamıyorum yani. Direkt kaçıyor. O yüzden böyle uzaktan çekmeye çalışıyorum. Zaten bunlar da yanına yanaştırmıyorlar. Hem yavruları dövüyorlar. Anaları da zaten analarının düşmanı. Sen niye yatıyorsun? Keyfi yerinde. Bir şey yapmayacağım, sakin. Gelin bakalım, gelin. Şöyle renklerini de yakından görün. Grileşmeye başladılar bunlar. Şunlar zaten siyah olacaklar. Bu iki tane küçük de büyük ihtimalle son çiftliğin çıkardığı yavrular. Bir tanesi o soğuklarda ezilip öldüydü. Bu ikisini de onlar evlatlık edindi zaten. Tamam kızım, tamam, sakin ol. Oo. Az daha kazaya kurban gidecektim daha yakın çekim yapabilmek için. Maşallah bunların keyifleri yerinde.
Ah, gelin benim bunlar bak akıllı arkadaşlar. Yabani değiller. Analar da zaten yavrularını korumak için analık içgüdüsüyle biraz saldırmak istiyor ama zarar veren olmadıydı şu hariç. Bu kuluçkada yatarken beni ısırdıydı. Parmağımı kanattıydı. Bunun da tüyleri arkadaşlar, kanat tüylerine bakarsanız dökülmeye başladı. E, tülek dedim ya da tüye girdi diyorum ben buna. E, gazlar da böyle bu hale gelirken zaten yumurtlamazlar. Bu da yumurtlarsa çok çok sonrasında yumurtluyor. O zamana da yatırmıyorum zaten. Geçen sene de böyle geç vakitte yumurtladıydı. Ama yatırmadım vakit geçti diye. Hani civcivle uğraşmamak için. Maşallah bunlar da sonki çıkan yavrular. Nihayet bu da yavruları çıkardı. Aha, bir prenses, pamuk prenses geldi. Tek bir tane beyaz yavru var arkadaşlar. Diğerleri siyah, böyle hafif alacalı gibi. Gel pamuk prensesim gel. Senenin ilk ve tek beyaz yavrusu. Oy maşallah, güzelliğe bakın. Gerçekten de pamuk prenses eğer dişi ise. Bunlar da dün çıkmaya başladıydılar. Bugün hepsi çıkmış. İlk gün hani bir şey vermeye gerek var mı derseniz arkadaşlar, gene önlerine yemini suyunu koyun. Yemek isteyenler yiyor. Genelde <clears throat> ikinci ya da üçüncü günü böyle ortalığa çıkmaya başlıyorlar. Ee, gaz yavruları çıktığı zaman da böyle etrafını e, biraz daha kapatın ki yavrular analarından çıkıp uzaklaşmasın hani yuvadan. Bazen tekrar analarını bulamıyorlar. Kıyıda köşede soğuktan ölme ihtimalleri var. Bunlardan acıkmaya başlamışlar bile. Ben bugün artık bunlara yemlerini sularını koyarım. Yarın kendileri acıkanlar yerler. Annelerin o kuluçka için döktükleri tüyleri yiyorlar. Maşallah maşallah. Sakin anne, sakin. Tavuklarımın kalanları da bunlar arkadaşlar. Köy tavuklarının çoğunluğunu sattım gittiler. Artık azaltmaya başladım. Bir ataksar kaldı. Birkaç tane tepeli böyle sakallı. Gözüme güzel gözükenleri vermemeye çalıştım.
En azından hani beslerken biraz daha insana zevk veriyor. Diğer böyle iri güzel tavuklarım vardı. Onlar da seçip seçip götürdüler. Üzücü de olsa vazgeçmek zorunda kaldım. E, Ataksar'da kimse almıyor arkadaşlar. elli T L'ye bile tavuk verenler var. Bunlar da artık yumurtlayabildikleri kadar yumurtlarlar. Sonrasında bunların da bir çaresine bakmaya çalışacağım. E, bunlardan da kalan dışarıdaki gazlardan da e, siyah bir tane daha yumurtlamış. Ona da bu sene yavru çıkarmak nasip olmadı. Ha, şunları şöyle yakınken göstereyim dedim de. Zaten havalar pek ısınmadı arkadaşlar hayvanların şansından bu sene. Teki üşümüş bile. Yavrunu onları da biraz sonra içeri alayım. Yerlerine yatsınlar. Ee, beyaz gaz da yatıyor içeride arkadaşlar. Onu da yumurta aldım koydum sekiz tane. Onun da pek şansı yok bu sene. Ee, sekiz tane yumurtadan iki tanesi tohumlu çıktı. Vay seni vay. Ben de senin başının çaresine bakarım yakında. Sen yavrular döversen onlar da senin yerine geçecektir inşallah. Ee, sekiz tane yumurtadan iki tane yumurta kaldı arkadaşlar. Onlar da bilmiyorum ne olacak. İki yumurtaya da yatsın istemiyorum. Şu an tavuklardan yatan da yok. Eğer yatan olursa tavuğun altına koyacağım inşallah. Onu da soğutacağım. Gene görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.